Sınıflar neden e, iyi vakit geçirilecek ve hoş vakit geçirilecek bir yer değil de sıkılacak bir yer?
Haklısın yakışıklı ama çok sık gündeme getiriyoruz. Yani bir insana yapılacak en yanlış tavırlardan bir tanesi herhalde, bir çocuğa yapılacak en yanlış tavırlardan bir tanesi. En yanlış uygulama. Gri bir sınıf, duvarlar bomboş, kahverengi sıralar var, tahta sıralar. Üç çocuğu yan yana oturtuyorsun.
Evet, çok dar geliyor.
Duvara doğru bak, e, tahtaya doğru bakacaklar, kara tahta var. Sağa sola dönmeyecekler, arkaya da dönemiyor, konuşmuyor da. altmış kişilik sınıf.
Havasız.
Tabii basık, havasız bir ortam, küçük bir sınıf.
Evet.
Yani balık istifi derler öyle insanlar. altı saat, yedi saat, beş saat o ortamda yaşıyor insanlar. Ve soğuk bir ortam. Öğretmen geliyor, son derece gergin bir ortam. Yoklama yapıyorum diyor. Konuşan azarlanıyor. Dikkati dağılan azarlanıyor. Gerekirse dövülüyor. Adam oraya niye geldiğini bilmiyor çocuk. Yani niçin onları öğrenmesi gerektiğini bilmiyor. Korkunç yani, her yönden korkunç. Çok kökten ve süratle düzeltilmesi gerekiyor. Ama her yerde böyle. Bütün Orta Doğu böyle. Orta Doğu'nun tamamı böyle. Bir sevgisiz zihniyet bunu oturtmuş. Bu böyle bir kör açmaz olarak gidiyor. Halbuki sevgi dolu bir zihniyet bunu kökten değiştirmesi lazım. İnşallah bundan sonra olur.
İnşallah.
Evet.